Şu şekilde olacak. Aynen. Tamam. Evet. Çiftliğimiz hazır. Ama tabii önce çitleri de yapmadan olmaz. Şimdi ne çiftliği yapacağız biz? Ona göre bir karar verelim de. Ha, domuz görmüştük. Domuzları <coughs> kusura bakmayın. <coughs> Pardon, çok pardon. Şey sayesinde alabiliriz. Neydi? Havuç. Evet, havuç çiftliği yapmamız lazım. Ki havucu bomb meal'ı basarız. Gelir yani. Çok problem değil bence. Nasıl olacak çiftlik? Şu şekilde olacak. Nereden bölünsün? Şuradan da bölünsün. İki ayrı hayvan türü besleyelim burada biz. Bir kere tavuk kesin olsun. Tavuk çok seviyorum ben. Tavuk olacak. Onun dışında havucun tarlasını yapmaya başlasak iyi olur. Tarlalarımızı nasıl yapıyorduk? Neyle? Sanırsam kabustonumuz bitmiş ya, böyle bir şey yok. Şunlarla yapacağız bu sefer. Başka çarem yok. Şöyle bloklarımızı falan düzenleyelim tekrar. Bunları da kullanmaya başlarım belki. Aynen. O halde devam. Şimdi havuç almayı unuttum. Patatesi de belki alırım. Patates havucu karışık mı eksek acaba? Evet, öyle bir şey yapsak iyi olur. Kemikler nerede? Evet. Havuç gel, patates gel. Ama önce havuç. Tamam. 17 mi? Neyse. Daha fazla bekliyordum da. Neyse, bu da bize yeterli herhalde. Kovamız var. Her zaman kova taşırım biliyorsunuz. Mağaralarda da çok yardımcı oluyor. Mesela lavın üstüne dökerken falan. Her zaman yardımcı oluyor işte. Çok gerekli bir şey. Kısacası. Şimdi patates ve havuç tarlamızı nereye yapsak? Buraya. Bu ne lan? Heh. Karıştırdım lan. Hemen kapat. Lan.
Güzel. Şimdi. Ha, biraz daha büyütelim. <clears throat> Ya da kapatalım. Daha pratik bir yol. Şuradan aldıklarımızı burayı kapatırız rahat herhalde. Aşağı yukarı her şeye sahibiz. Tarla olarak herhalde şu anda. Bundan sonra da Diamond'a gideceğim. Şunu hallettikten sonra. Aa. Neyse devam. Yanımda birkaç tane demir mi bulunsam acaba? Böyle acil durumlarda yardımcı olur. Lan. Ne uğraştırdınız be. Hadi be. Heh, tamam. Bak şuradaki çölden table çıkar mı? Zaten serinin başına table bulmuştuk galiba. Hatırlamıyorum ama. Şimdi. Yeter herhalde. Ama çit yetecek mi? Yetecek ya. İnanıyorum. Evet yetti. Güzel. Bir de hemen trapdoor yapalım. Bir de kürek yapalım da. Bak kim geliyor. Anam zombi sesi geliyor. İçeride mi doğdunuz lan yoksa? <gasps> Enderman. Fuck you bitch. Sen bir siktir lan. Enderman. Ananı bacı sikerim ha. Orospu çocuk gel buraya. Ha ha öldürme beni. Ha hayır hayır. Ha ha. Git lan. Su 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 su. Su su su. Evet oradasın. Ha ha hadi gelsene. Gelsene lan. Gel gel hadi gel. Gel suya girsene hadi. Hadi Allah aşkına suya girsene. Girsene lan suya. Girsene. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Gel. Korktun mu? Gelsene suya hadi. Hadi gel. Gel suya gel. Gel suya gel. Öldüreceğim seni gel. Gel suya gel. Gel lan ne korkuyorsun? Gelsene. Al sudan da çıktım hadi. Hadi. Artistlik yapma Allah'ını bulsun ha. Hareket yapma Allah'ını bulsun. Oğlum gel hadi. Oradan bakmak da olmuyor. Gelsene, artistlik yapıyor hala. Hala artistlik yapıyor. Gel lan gel gel. Gel gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Oğlum gelsene. Sen çok havalıymışsın. Gelsene buraya hadi. Oğlum gelsene. Gel lan diyorum. Gel gel. Gel buraya gel gel. Korktun mu evladım? Gel. Yok abi illa geleceksin ayağına.
Gel gel. Gel gel, kıyamam sana, gel gel al. Geber. Aha, iki Ender Pearl. Evet. Ender Pearl atınca ışınlanıyorsunuz. Ama Nether'dan topladığınız şeyler birleştirdiğiniz zaman sizi End'e götürüyor. Yani oyunu bitirmemizin anahtarı. Ve bu seri oyunu biterek biteceğini söz verdiğim için onlara ihtiyacımız var. Hem de bir hayli. Şimdi bu kırık bize yardımcı olur tarla yaparken. Onun dışında hemen uyuyalım. Şu kılıcı kırıp. Kılıcı kırılmadı. Şöyle kırarız. Kırılmıyor hala. Direniyor bizimle beraber kalmak için. Ama kıracağım seni. Hatta iskelet öldürerek kıralım seni, gel. Hala kırılmadı. Ve hala kırılmamakta direnen kılıç hala direniyor. Ölümsüz kılıç mısın sen? Acaba öl lütfen artık. Öl lan. Yok abi, bunu kazalım istersen. Hah. Oh be. Ne? Oha. Mırmır yavaş. Kedim uyandı. Evet şimdi. Ayın güzelliğine de bakın. Hemen uyumaya gidiyoruz. La la la. Evet. Al, evin içinde mi varsınız abi? Oha! Yuh. Evime gelmeyin abi bari. Demek ki aydınlatma ihtiyacımız var. Nerede, nasıl bir aydınlatma olacak? Torçlu. Hemen daha çok yaklaşmadan uyuyor. Evet. Steve yine uykuya dalar. Ve tabii ki uyanacağını bilerek. Evet. Neye ihtiyacımız vardı bizim? Ha, bunlara bir bakalım. Öküz gibi bir şey var yanımızda. Hop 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 hop. Bu kadar bırakacağımız şeyler herhalde. Evet, başka yok. Tamam. Hemen tarlaya. Örümcekler, creeper'lar, her şey hala duruyor. Ve zombiye mi yanıyor? Ya sen, evet. Sudan çıkan gerizekalı zombi misin sen? Bazen spastik zombiler de olabiliyormuş demek ki. Sanki hepsi çok akıllı da. Evet zaten varmış, tamam. O zaman başlayalım.
Bak defol, ağzını yüzünü dağıtırım. <gasps> Lan sizi öldürürüm. Öldüreceğim lan hepinizi. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah evinize ateşler salsın. <laughs> Çok güzel beddua ya. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bir daha hiç kırmayın abi. Niye embesil misiniz? Uğraşıyor insanlar bunları yapmak için. Creeper'ları hiç sevmiyorum. Allah Allah. Hoş bir hareket değil mi yaptınız arkadaşlar? Lütfen. Hiç hoş değil hem de. Terbiyesiz. Ahlaksız. Haysiyetsiz. Cibilliyetsiz. Allah Allah. Her şeyi kır. Böyle bir mantık olamaz. Böyle bir kafa yok. Böyle bir dünya. Ya şerefsiz bunlar ya. Valla. Çok gıcıksınız abi. Yapmayın şunu. Yerde TNT ile hepinizi birden patlatacağım var ya bir yerde. O olacak en sonunda. Güzel. Lan. Hayır. Uğraşma zamanı. Tamam. Çok uğraştık gerçekten. Evet. Şimdi bir <clears throat> her yere ekmeden önce. Gerçi her yere de ekemeyiz de. Önce tek bir avuçla başlayıp sonra konsepti büyüteceğiz. Evet, iki avuç. Bir havuçtan kötüsü nedir biliyor musun? İki havuç. Evet, bayağı bir havuç. 7 havuç mu? Oha, bayağı iyiymiş lan. Oha, bayağı iyi çıktı. Tamam, bunlar da bana kalsın. Hayvan çekmek için kullanacağım. Tabi bunlara gerek yok. Güzel. Burada duruyordu. Unuttuğum bir ayrıntı var mı? Şu anlık yok galiba bir ayrıntı unuttum. Şunları şöyle koyacağız. İtemler bu taraftaydı.
Tamam o halde devam edelim. Ne yapacaktık arkadaşlar? Diamond bulacaktık. Diamond bulabiliriz. O, oldukça mümkün. Ama önce domuz arayışına çıkıp birkaç tane domuz edinebiliriz diye düşünüyorum. Işıklandırma umarım olmuştur. Canavar çıkmasını hiç istemeyiz. De. Çiftlik kapısı eksik. Yapalım hemen. Ya buna gerek yokmuş. Güzel. Evet. Hemen ekliyoruz. Evet. Çiftliğimiz hazır. Sadece hayvanları yok içinde. Evet, şimdi hayvanların ne tarafta olduğunu hatırlayacağız. Bu taraftaydı galiba domuzlar. Evet, evet. Evet, evet. Şuraya da mağara işaretlemiştim. Aa, domuz. Evet, burada. Gelin buraya. İkiniz yürüyeceksiniz. Sizi iki tane ben bırakmıştım değil mi? Öldürmemiştim. Bana borçlusunuz hayatınızı. Ben olmasam başka biri olsaydı öldürürdü sizi. Gel buraya, çok tatlı gözüküyorsun. Taç Ture pek sayesinde. Taç Ture. Ha, 3 tane olmuş bunlar. Çoğalmışsınız siz. Yani siz bıraktığımda bu kadar az fazla değildiniz. 2 tane bırakmışım sadece. Hatta bak, bu senin annenin eti. Şu bak. Bunu yiyebilirsin. Niye havucu görmeye ısrar ediyorsun? Havuç. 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 Evet havuç. Aferin. Kör. Gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya. Şimdi geber. Aptal. Ne oldu lan? Orada kaldın. Salak seni. Şimdi bütün aileni getireceğim oraya. Ha, hepiniz öleceksiniz. Evet. Hepinizi tek tek öldüreceğim. Ama birden müzik Gökhan'ı sakinleştirir. Gel buraya gel domuz gel. Gel. Gel gel. Vallahi bak arkadaşın yanına götüreceğim seni. Bak bol bol tavuk da var. Hepsini çiftliyor. Gel gel gel. Bak gel arkadaşınla. Oğlum arkadaşınla yaşayacaksın işte, ne güzel gel. Vallahi bak. Annen orada. Belki annen orada senin. Ne oluyor lan? Oğlum nereye girdik? Gel. Gel gel. Gel. <laughs> Hayat standartlarını arttıracağını garantileyebilirim. Evet. Bunu söyleyebilirim. Evet gel. Evet. Merhaba. Rezidansımıza hoş geldiniz. Domuzcuklar. Çiftleşin.
Bebek domuz. Oley! Bebek domuzun haber. Seni çok sevdim. O yüzden hepinizi öldüreceğim. Ha ha, şaka yaptım, hadi görüşürüz. Mutlu yaşayın, tamam mı? Çünkü ileride hepinizi yiyeceğim. Bu bilgi bu kadar yeter size. Şimdi yapacağımız şey tavukları getirmek. Evet. Biraz daha, evet tamam, artık getirebiliriz herhalde. Hatta bir tane neden iki tane falan aldım bilmiyorum ama domuz mu sesi duydum ben? Evet, bir tane domuz vardı. Bak. Bak oğlum bak. Çıplak kalacaksın sonra bak. Evet tavuk gel. Bütün hepiniz gelin. Bütün tavuklar. Hepiniz gelin. Hepinizi yaşam standartlarının çok yüksek olduğu bir yere götüreceğim. Sen niye gelmiyorsun lan? Gel. Aa, terbiyesizler. Nankör müsün evladım? Oğlum istemiyor mu? Gel. Sen de geleceksin. Sen de gel. Aferin. Hadi gel şimdi. Evet evet gel. Gel gel. Gelsene. Ya gelsene lan. Geliyorsunuz. Hadi gel. Evladım öldürtmeyin kendinizi isterseniz bir zahmet. Gel hadi. Şu arkadaki gerizekalı sen de gel. Ama bir tane tavuktan da çiftlik oluşturabiliriz de. Ne de kısa yol yani sonuçta. Gel gel. Gel senin yürüyüşüne kurban, ayaklara bak. Ara sıra havada taklatarak yürüyorsun ama. Gel. Gel. Gel buraya. Ha, salak. Evet, çiftliğimiz yavaş yavaş olmaya başlıyor. Şuradaki tavuğu da almak istiyorum yani sen. Hadi gel. Gel babana. O yumurtlamışsın, aferin. Seni sevdim. Çok doğurgan bir tavuksun galiba sen. Ama tavuklar doğuramaz biliyor musun? Neyse gel hadi. Çabuk gel. Bak ne kadar güzel çiçekler var. Değil mi? Evet öyle. <gasps> Yumurta sesi geldi. Yumurtlamaya şimdiden başladı lanet olasılar. Gel gel arkadaşın yanına gel. Gel hadi gel. Çiftleşin lan. Aferin size. Daha çok tavuk istiyorum. Uah! Evet. Domuz ve tavuk aileleri artık komşuydular. Oha, içine girdi. Neyse. Siz mutlu mutlu yaşayın şimdi orada. Ben diamond bulacağım. Ve biraz şey kalmış daha. Sınırsız koşma iksiri falan yapacağız herhalde biz Nether'a gidince ya. Baksanıza bayağı var. Sınırsız koşma iksiri.
Aslında deriye sahip olsaydık eğer bolca kitap yapabilirdik ama neyse gerek yok. Şimdilik diamond bize yeterli herhalde. Oradan girmiştik, şu yeni işaretlediğimiz yerden girelim. Evet. Geceliğin madene girerek bir çılgınlık yapacağım. Aa, girmeye başladığım anda creeper. Ne kadar garip. Hep başıma gelen şeyler. O. Neyse. Üstüne zırh falan yok. Tekrar yukarı çıkacaksan öldürürüm. Oo. Oha. Aptal. Merhaba. Nasıl yapacağız bunu şimdi ya? Ha, sıkma. Böyle geçeyim ben de. Ne oldu? Tek sen mi akıllısın lan? Adam ol. Kendini zeki sanıyor herhalde arkadaş. Ama zekinin ne demek olduğunu gösterelim. Kafanı okuyunca göreceksin. Kim zekiymiş. Bu arada tavuklardan ok yapabileceğiz artık herhalde. Diğeri saldıracak bana. Şerefsiz. Ama az sıkıyor lan. E nasıl geçeceğim ben karşıya? Ha ha ha! Oha aşağı. Gerizekalı adam. Niye arkadaşını aşağı atıyorsun? Mal mısın lan? Oha burası bildiğin öküz gibi canavar kaynıyor lan. Sen harbiden gerizekalı birine benziyorsun. Seni sevdim. Arkadaş olacağım seninle. Gel buraya. Arkadaş olmak istiyorum sadece. Geber sürttük. Ha ha ha! Evet. Mağaraya güzel bir giriş. Hayır hayır. Tamam. Evet güzel bir giriş yaptık. Şimdi birazcık kömür. Gerçi kömürümüz bolca var zaten ama. Hatta evet niye topluyorum bilmiyorum. Hala toplamaya devam ediyorum. En azından torçumuz biterse birazcık daha torç yapmak için kömür fena olmaz. O yüzden mantıklı fikre benziyor şu an. Şimdilik. Evet. Şimdi